Evet dostlar, bu akşam değerlendirdiğim hisselerden altı tanesi dikkatimi yine çekmeye devam etti. Bunlardan bir tanesi Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası. Arkadaşlar bunlar orta vadede olan hisseler, onu özellikle belirtmek istiyorum. Yani kısa vade bugünden yarına aman ne oldu bilmem ne oldu. Arkadaşlar orta vadede yani bir yıla kadar altı ayla bir yıl arasında bir süre olma ihtimali var mevcut potansiyellerine göre. Şimdi aradığımız dört şeye baktığımız zaman bir tanesi arkadaşlar çanak. Çanak muhabbeti devam ediyor. Gayet güzel bir şekilde gidiyor. İkincisi potansiyel hedeflediği bölge on beş nokta seksen iki ihtimalin yüksek olduğu bölge. Yaklaşık dört nokta elli yedi şu andaki fiyat dediğimiz zaman dört kata yakın bir potansiyel var. Üçüncü baktığımız zaman arkadaşlar sağa doğru bir ne gözüküyor? Trend diyor arkadaşlar gözüküyor. Bu da bizim aradığımız diğer bir özellik. Ve baktığımız zaman arkadaşlar dip noktasından itibaren hacimde bir artış var mı? Dönem dönem artış var. Bu da arkadaşlar bizim için olumlu olarak karşımıza çıktı. Diğer bir hissemize baktığımız zaman hemen İ D A'sı arkadaşlar şunu hemen yazalım. İ D A'sı da arkadaşlar dikkatimi çeken hisselerden bir tanesi. Bakın burada da biraz çanak biraz daha geniş, onu da söyleyelim. Hedeflediği bölgeye baktığımız zaman hedeflediği bölge, bir de ilk önce çanağa bakalım. Çanağımız oluşmuş mu? Oluşmuş. iki bin yirmi birin başından itibaren çanak oluşumu devam ediyor. Hedeflediği bölge arkadaşlar şurası. Hemen şöyle gösterelim. iki yüz on sekiz nokta elli dokuz fiyatımız kırk lira, yaklaşık olarak beş kata yakın bir potansiyel var. Üçüncü olarak baktığımız zaman arkadaşlar sağa doğru bir trend var mı? Evet. Zaten burada destek olarak çizdiğimiz trend çizgisinden de bunu görebilirsiniz. Ve sağa doğru dip noktasından itibaren bir hacim artışı oluşmaya başlamış mı? Evet. Bu da dördüncü olarak değerlendirdiğimiz bir nokta. Bunun dışında arkadaşlar İ S G S Y İş Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı, hemen bunu da değerlendirelim. Bunlar arkadaşlar e, baktığımız zaman evet gayet de güzel, bakın yine benzer bir durum. Şöyle hızlıca bir anlatmaya çalışalım, hatta biraz da bunu şey yapalım. Baktığımız zaman hedeflediği bölge altmış, yani daha sonra çanak, birinci özelliğimiz çanağımız var mı? Var, devam ediyor. Hedeflediği bölge altmış beş nokta otuz dokuz, değerimiz on yedi nokta seksen, yaklaşık üç kata yakın bir potansiyeli var gözüküyor, hatta üç kattan fazla potansiyeli var. Bu ikincisi, üçüncüsü sağa doğru bir fiyat artışı var mı? Evet, sağa doğru bir fiyat artışı var. Dördüncüsü arkadaşlar dip noktasına göre sağa doğru bir hacim oluşmaya başlamış mı? Evet, dip noktasına göre sağa doğru bir hacim oluşmaya başlamış. Ve baktığımız zaman arkadaşlar dördüncü hissemiz Işıklar Plastik. Hemen şöyle bakalım. Işıklar Plastik arkadaşlar yine kısa vadeli, yani daha doğrusu yeni halka arz olan bir hisselerimizden bir tanesi. Şimdi bakın burada da hedeflediği bölgeye hemen şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. yirmi beş nokta sıfır beş ilk önce bir çanağımız oluşmaya başlamış mı? Evet. Hedeflediği bölge yirmi beş sıfır beş. <clears throat> Mevcut durumu sekiz nokta on beş arkadaşlar. Yaklaşık üç kata yakın bir potansiyeli var. Gayet de güzel. Baktığımız zaman sağa doğru bir fiyat artışı var mı? Evet var. Ha düzeltme yapabilir. Bakın arkadaşlar, bakın şurada alım seviyesi hala var. İlla bugünler lang diye çıkacak değil. yediden arkadaşlar baktığımız zaman beşe kadar gelme ihtimali de olabilir ama neticede arkadaşlar trend yönü yukarıya, onu söyleyelim.
Bu üçüncü özellikle dördüncü arkadaşlar sağa doğru bir hacim artışı var mı? Evet, sağa doğru da bir hacim artışı var. Bunu da rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim diğer bir hissemize arkadaşlar, Silver. Silver arkadaşlar orta vade değil ama o sanki uzun vade biraz sıkıntı yaratacak bir hisse gibi geldi bana ama şöyle anlatalım arkadaşlar, bakın. Evet, yok bu da iyiymiş arkadaşlar. Burada da herhangi ciddi bir sıkıntı yok. Yanlış bakmışız buna. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şöyle diyelim. Çanak oluşumu var mı? Çanak oluşumu için biraz daha erken olsa da arkadaşlar hala mevcut duruma baktığımız zaman oluşma ihtimali var gözüküyor. Hedeflediği bölge şu anda yetmiş nokta seksen bir. Mevcut duruma baktığımız zaman beş kata dört kata yakın bir potansiyeli var. Buradan takip edilebilir. Sağa doğru bir fiyat artışı var mı? Evet arkadaşlar, şöyle basitçe çizdiğimiz zaman sağa doğru ufak da olsa bir trendimiz oluşmaya başlamış. Bu da elimizin altında bulunsun. Onun dışında baktığımız zaman arkadaşlar hacim oluşmaya başlamış. Dip noktasına itibaren arkadaşlar şöyle biraz daha seçelim. Bakın şurası dip noktası olduğunu düşünürsek sağa doğru arkadaşlar şu bölgede bir hacim oluşumu oluşmuş. Bu da dörtte dört diyebileceğimiz bir durum. Ve son hissemiz arkadaşlar altıncı ve son hissemiz Pirelli kabloya. Pirelli kabloda da benzer bir durum var mı? Evet arkadaşlar, bu da geniş bir şekilde karşıma çıktı. <clears throat> Şöyle bakalım. Hedeflediği bölge yüz doksan dört arkadaşlar. Bakın çanak oluşumu oluşmaya başlamış. Hedeflediği bölge yüz doksan dört, mevcut durumumuz otuz altı, yaklaşık beş kata yakın bir potansiyeli var. Sağa doğru bir fiyat artışı var mı? Tabii ki sağa doğru hemen şöyle bakalım arkadaşlar. Sağa doğru şöyle basitçe diyelim. Her ne kadar aşağı doğru yükseleni kırmışsa da aşağı doğru arkadaşlar bir düzeltme çabası içerisine girmişse de sağa doğru bir yükseliş trendi hala mevcut duruma devam ediyor gözüküyor. Ve baktığımız zaman arkadaşlar dördüncü nokta sağa doğru bir hacim artışı bizim için arkadaşlar olumlu olarak karşımıza çıkan durumlardan bir tanesi diye söyleyebiliriz. Arkadaşlar altı hissede de kendinize temel e, analizlerine bakın. Başka indikatörlere de bakın arkadaşlar. Onlarla ilgili kendi yorumunuzu da yapabilirsiniz. Kanalıma, kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.